Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün vurduğumuz aşıların e, torbalarını açıyoruz. Burada çok önemli olan bu kirli bir toprak. Ee, Temmuz'un e, onu bugün. Bunu ne zaman vurmuştuk? Mayıs'ın e, otuzunda, yani bir ay falan oldu. Ee, şu üstteki, toprağın üstündeki e, kalemin ucu kurumuş. Buraya macun sürül, sürülmüştü ama toprağın içindeki olan halen canlı ve buradan patlamış. Yani topraklı aşı çok önemli. Tutma oranı artar. Bilhassa aşıcı arkadaşlar e, geri dönüşü çok az yapar topraklı aşıda. Yani topraklı aşı yayla kesimlerinde, yüksek kesimlerde çok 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 önemli. Görüyorsunuz. Ağaç tutmuş. Hemen yanında da var bir ağaç şey. O da tutmuş. Şu an meyve de göstermiş ama döker. Yani topraklı aşı çok önemli. Mümkünse kirli toprak. Yani tutturuyor. Acemi olsanız dahi, olsak dahi tutturuyor. Sıkıntı yok. Ama işte toprak da e, kirli olacak. Kire, e, kireçli toprak. Şimdi bu patlar, büyür, e, gelişir, tutmuş. E, hoşça kalın arkadaşlar.